İhaleye girecek firmaların hepsini teker...
Sağ ol kızım. Bana sade bir kahve söyle.
Yasin Bey, bir sonra devam edelim.
Kusura bakmayın Yasin Bey.
Hayırdır yenge?
Hayrı kim kaybetti ki biz bulalım Reyhan? Başımıza şerden başka bir şey gelmez oldu bu aralar.
Aa, ne oldu yenge, anlatsana.
Bugün Firuze'nin doktor kontrolü vardı.
Yoksa kızım bir şey mi var?
Ya lafı ağzıma tıkama da dinle Reyhan. Hazır çıkmışken doktordan önce Çınar'a götüreyim dedim Firuze'yi. Evlatçığımın yüzüne bile bakmadı. O sarı çıyan da yanındaydı. Artık orada mı kalıyor? Yoksa hani gene biz tesadüf mü ettik bilemem tabii.
Yo, Yeşim dün gece evdeydi. Gece gittiyse bilemem tabii.
Bu işin lamı cimi yok Reyhan. Elimizi çabuk tutup bir an önce bir şeyler yapmamız lazım kızım. Yoksa oğlum gözümün önünde yitip gidecek, Allah muhafaza.
Biz elimizden geleni yaptık yenge. Ama Çınar dünyayla bağlantısını kesti. Yetmiyormuş gibi geçen hafta tüm yetkilerini de bana devretti.
Nasıl yani? Koskoca Ilgaz Holding'den sen mi sorumlusun şimdi?
Ee, zaten altı aydır her şeyi ben yönetiyorum yenge. Şimdi bir de imza yetkisi bana geçti. Anlayacağın sorumluluğum biraz daha arttı. Ama çok şükür hepsinin üstesinden gelebiliyorum.
Gelmişken ben bir de abini göreyim. Sen kahveyi Necip Bey'in odasına yolla Reyhan.
Peki yengeciğim.
Osman Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Necip Bey.
Zümrüt Hanım neden geldiyseniz hemen söyleyin, işim gücüm var.
Biz de zaten iş için geldik Necip Beyciğim. Şu inşaat işini bize vermeyi düşünüyordunuz ya. Yoğunluktan bir türlü sözleşme imzalamayınca biz de dosyayı hazırlayıp gelelim dedik. Bir an önce şu imzayı atsak da biz de üstümüze düşeni yapmaya başlasak.
Buyurun Necip Bey.
Oldu mu?
Şahanesin sevgilim. İnan hiç pişman olmayacaksın.
Efendim? Evet. Hangi hastanedesiniz? Hemen geliyorum.
Ne oldu Necip Bey?
Çınar'ı hastaneye kaldırmışlar.
Ne? Osman Bey, ben de gidiyorum. Siz işlemleri hemen başlatın lütfen. Necip Bey, ben de geliyorum. Ne olmuş Çınar'a, bir şey söylemediler mi?
Bilmiyorum Zümrüt Hanım. Gidince öğreneceğiz.
Hay Allah'ım.
Ne oldu anne?
Hayatım, Çınar'ı hastaneye kaldırmışlar.
Neden?
Bilmiyorum.
Genç sevgilisi için her şeyden vazgeçti. Sosyetenin gözde isimlerinden Selma Turgutlu, sosyetenin gözde bekar iş adamı Kürşat Seven'i tavlamış. Çiftin geçtiğimiz yaz yapılan düğünü olay olmuştu. Selma Turgutlu, Kürşat Bey'i ve büyük servetini genç manken sevgilisi için bir kalemde silerek boşadı.
Alo? Yengecim ne çabuk özledin beni.
Bırak şimdi özlemeyi falan kızım. Ee, bana şöyle yakışıklı, e, iyi rol yapan bir artist oyuncu lazım.
Artist mi? Hayırdır? Senin artistle oyuncuyla falan ne işin olur ki? Sen neyin peşindesin yenge?
Ay kızım gene ahiret sorgusuna çekiyorsun beni. Nedeninin için boş ver. Dediğimi yap sen.
Yani sen baya baya oyuncu istiyorsun öyle mi?
E peki millet nereden buluyor diziler için onca oyuncuyu?
E kast ajansında.
Ha tamam işte onun en büyüğünün, en tanınmışının e, adını, e, telefonunu falan bul ver bana hemen.
Ee, biz bir reklam ajansıyla çalışıyoruz. Onların kast ajansı da var. İstersen oraya yönlendireyim ben seni.
Ha tamam, iyi o zaman.
Şofördeysen o biliyordur adresi.
Ha öyleyim öyleyim, tamam o zaman, hadi hoşça kal.
Ben bu işten bir şey anlamadım ama yenge.
Aman anlama Reyhan. Bir kere de anlama. Bana bak, bu söylediklerim aramızda kalsın, tamam mı?
<laughs> Aşk olsun, kapalı kutuyum.
Bizim şirketin bir şey ajansı varmış. Oyuncuların ajansı, oraya gitmek istiyorum.
Peki İkbal Hanım.
Sonunda acıktın ha?
Şimdi doydum.
Dur bir konuşalım.
Konuş hadi. Seni dinliyorum.
Bak ben sana Reyhan'la ilişkimin bittiğini hiç söylemedim. Biz aynı evde yaşıyoruz. O hala benim karım.
Doğru. Ama hala yakın olduğunuzu da söylemedin.
Söylemedim. Söylemeyi hiç düşünmedim çünkü zaten bildiğini düşündüm.
Haklısın. Düşünmeliydim. Ama bunu yapmamayı tercih ettim. Bütün kabahat benim yani.
Hop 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 hop. Ulan sokağın ortasında top mu oynanır ya?
Kemal, Mustafa çekilin bakayım yoldan.
İnci abla, İnci abla. İnci abla öğretmenimiz matematik ödevi bir sürü verdi. Benim de fen performans ödevim var.
E top peşinde koşturuyorsunuz ama burada.
Seni bekliyorduk İnci abla. Hani benimle yapacaktın?
Tamam geldim işte. Siz elinizi yüzünüzü yıkayın önce. Sonra defterleri alın gelin.
Önce
Ben.
ben, önce ben, önce ben, önce ben, önce ben.
Şurada ineyim ben.
Burada mı oturuyorsun?
Yok, şurada oturuyorum ben. Sen nerede oturuyorsun?
Şeyde ben e, Kandilli'de oturuyorum.
Aa, ben hiç gitmedim oraya.
İstersen bir gün gelirsin, gezdiririm seni.
Bakarız. Neyse, getirdiğin için sağ ol. Geç kalma, git sen de. Benim yüzümden azar işitmeni istemem.
Sorun değil.
Bak seni üzmek istemiyorum ama durum en başından beri böyleydi Ece.
Evet ama ilişkiniz bitmek üzereydi. En azından bana öyle söylemiştin. Sözde artık onu karın olarak görmüyordun. Oysa şimdi her şey değişmiş. Hatta aileyi büyütmeyi bile planlıyormuşsunuz. Ve ben tam bunların ortasında duruyorum. Ben yoruldum artık Mehmet. Beni anlıyor musun? Sürekli oyun oynamaktan. Yakalanacağız korkusuyla boğuşmaktan. Sürekli ağzını açıp yalan söylemekten çok yoruldum.
Ben de aynı şeyleri yaşıyorum Ece.
Yaşama o zaman Mehmet. Yaşama, bana da yaşatma.
Bu ne demek şimdi?
Kararını ver Mehmet. İyice düşün ve ikimizi de bu sıkıntıdan kurtar.